Pankreoflat nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hazımsızlık ve şişkinlik tedavisinde kullanılan bir kombinasyon ilaçtır. Etkin maddelerinden biri olan pankreatin, yiyeceklerin sindirimine yardımcı olan bir sindirim enzimidir. Pankreoflat, yağ, protein, karbonhidrat hazmı sorunları, hava yutma, pankreatik yetmezlik, sindirim bozukluğu gibi sorunlardan kaynaklanan fazla mide ve bağırsak gazı tedavisinde etkilidir. Bağırsak ve mide gazlarını engellemek amacıyla kullanılan bu amaçla aynı zamanda pankreas enzimlerini de içeren ilaçtır. Pankreatin ve dimetilpolisiloksan maddesi bu ilacın etken maddeleri arasındadır. İnsan vücudunda bir organ olan pankreas organı kendi başına yeterli üretim yapamayabilir. Bu durumda sindirim enzimlerinin yerine konması amacıyla pankreatin kullanılması gerekmektedir. Sık görülen yan etkileri bulantı, ishal, mide ağrısı, şişkinlik ve kabızlıktır. Doktora danışmadan kullanmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.